Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde çemberde uzunluktan bahsedeceğiz. Şöyle hemen bir göz atalım. İlk ifademiz kiriş, kirişin özellikleri. Şimdi kiriş denilince aklımıza gelmesi gereken şey arkadaşlar, çemberin içerisindeki iki noktadan temas eden şu doğru parçası, A B doğru parçası. Eğer merkezden kirişe dik uzatırsanız, kirişi iki eşit parçaya bölerseniz ya da tam tersini söylemek de mümkün. Kirişi iki eşit parçaya bölen ve merkezden gelen doğru dik kesiyor diyebiliriz. Tabii sadece bunlarla sınırlı değil. Şöyle de düşünmek lazım. Bu indirdiğiniz dik uzaklık arkadaşlar karşıdaki yayı da iki eşit parçaya böler. Hatta ileride göreceğimiz şu alanı da iki eşit parçaya böler. Yani merkezden kirişe uzattığınız dik uzunluk karşı tarafı iki eşit parçaya bölüyor. Hemen geçelim sorularına. İlk soru der ki, yarıçaplarını bilmiyoruz ama O bir ve O iki merkezler. O bir O iki arasını soruyor. Şimdi burada biraz kurnaz olmak lazım. Mesela A C kiriş ama sanki A B kirişmiş gibi bir görüntü sergiliyor. Buna düşünmek lazım arkadaşlar. Şimdi A C toplamda yedi birim. Buradan bir dik indirdiğiniz zaman bu yediyi ikiye bölersiniz. yediyi ikiye böldüğünüz zaman yedi bölü iki de yazabilirsiniz. üç buçuk da yazabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben şuraya üç buçuk yazmaya karar verdim. Şimdi bu tarafta da aynı şekilde dört burada, bir burada, B'de beş birim. İndirmiş olduğunuz dik uzunluk burayı iki eşit parçaya böler. beşin yarısı ya beş bölü iki ya da iki buçuk yazarsınız ki ben yine buraya da iki buçuk yazmayı tercih ediyorum. Şimdi A D doğrusunun tamamını bir toplayalım. altı, yedi, dört de böyle toplamda on bir birim. on bir santim. Şimdi üç buçuğu buradan, iki buçuğu buradan, bunları topladığınız zaman altı birim yapıyor. Bu altıyı on birden çıkartırsanız geriye kalan şey arkadaşlar yukarıda istenen O bir O ikinin aşağıdaki yansıması. Yani altı olan yer, şey beş olan yer burası. Dolayısıyla O bir O iki arası da beş birim diyebiliriz. Evet, ilk sorumuz böyle. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar neler yapabiliriz? Hemen bir gözden geçirelim. Tabii soruyu birazcık okumakta da fayda var. kırk beş dereceyi vermiş. Bunu tabii ki boş yere vermedi. Merkezden kırk beş derecenin de olduğu şu A B'ye bir dik uzatırsam A B kirişine. Eğer burası kirişse on on bölünüyor. Bir de dik oluyor. Şimdi buradaki üçgeni okumak lazım. doksan derece var, kırk beş derece var. Demek ki bir kırk beş derecede buradaki açı, dolayısıyla on sa bu uzunlukta on birim olmalı. Şimdi soru bazen burada görünmeyebilir. Onun için üçgeni aşağıya alsak daha isabetli olur.
Burası doksan derece. Burası on birim. Burası toplamda on, on dört daha yirmi dört birim. Evet, özel üçgenleri şöyle bir gözden geçirecek olursak beş, on iki, on üç üçgeninin iki katı var. on, yirmi dört, yirmi altı. Doğru cevabımız yirmi altı. Evet, kirişle alakalı böyle sorular karşımıza çıkar. Genel ifadeleri de evet oldukça keyifli soru kalıpları vardır. Şimdi kirişle alakalı bir yorum var burada. Eğer eşit uzaklıktalarsa kirişler bunlar eşittir. Ya da tam tersini söyleyeyim. Eşit kirişler merkeze eşit uzaklıktalar. Her ikisini de kabul ederiz. Hemen soru üzerinde görelim bu durumu. Şimdi merkezden dik uzatılmış bunlar kirişler ve bu uzatılan dikler eşit. O zaman B A ile C D eşit olmalı. B A'ya bakıyorum iki K artı sekiz, C D'ye bakıyorum beş K eksi yedi. Bunları birbirine eşitlerseniz çıkan sonuç K'yı vermeli. iki K artı sekiz eşitmiş beş K eksi yediye. Eksi yediyi bu tarafa, iki K'yı bu tarafa alırsak sağ tarafta üç K kalır, sol tarafta da on beş. Buradan arkadaşlar K'nın beş olduğuna ulaşırız. Yalnız K'yı istemiyor. Burada K'yı bulmuş olmak soruyu çözdüğünüz anlamına gelmez. Yerine yazarsınız arkadaşlar K'yı. iki kere beş on, sekiz de böyle A B doğrusu on sekiz birim ve sizden de bunu istiyor. on sekiz. Evet, bir başka kiriş yorumu. Bu sefer de şöyle bir yorum. Merkezle ne kadar yakınsa kiriş o kadar büyük. Merkezden ne kadar uzaksa kiriş o kadar küçüktür. Daha uzak bir kiriş çizmeye çalışayım. Mesela şurayı çizmeye çalışayım. O zaman kiriş daha da küçük olacaktır. Birazcık geri alırsam. Bakın daha da küçük bir kiriş çıkıyor. Yani buradaki hikaye arkadaşlar merkeze olan uzaklık. Peki örnek üçe baksam. O E uzunluğu O F uzunluğuna göre büyük. Bu büyük, bu küçük. O zaman merkeze daha yakın olan A B. Demek ki A B C D'den büyükmüş. A B için dört K artı üç diyen dört K artı üç deniliyorsa C D bundan küçük olmalı. Büyüktür altı K eksi ikiden. dört K'yı bu tarafa, eksi ikiyi bu tarafa alırsam beş büyüktür iki K'dan. Her tarafı da ikiye bölersem beş bölü iki büyüktür K'dan. Bakalım ne istiyor? K kaç pozitif tam sayı değeri alabilir? iki buçuktan küçük olan sayılar arkadaşlar iki, bir. sıfır da aslında değer gibi görünüyor ama pozitif dediği için sıfır almıyoruz. iki tane değer alıyor.
Evet, kiriş de genel anlamda böyle ifade edilebilir. Şimdi bir de en önemli unsurumuz teğet. Teğetin tanımı arkadaşlar çembere bir noktadan temas eden doğrudur. Bir futbol topunun yere böyle temas ettiğini düşünün. Orada bir noktadan temas ediyor. Ya da bir yine basketbol topunu şöyle duvara yaklaştırdığınızı düşündüğünüz zaman tek noktadan temas ediyor olmalı. Teğet illa böyle bilinen köşeden çizmek zorunda değil. Rastgele bir yerden de değebilir. Tabandan da şöyle olabilir. Yeri hiç önemli değil. Yani teğet için sabit bir noktaya ihtiyaç yok. Ama önemli olan şey şu: merkezden teğete çizilen uzunluk. İster buradan değerlendirin, ister buradan, isterseniz de buradan. Her halükarda merkezden teğete çizilen uzunluk dik olur arkadaşlar. Buralar doksan derece. Önemli bir unsur arkadaşlar. Soruların birçoğunun çözüm yolu buradan geçer. Buraya dikkat edilmeli. Hemen sorusu üzerinde bakalım. Örnek üç der ki burası teğet, burası teğet. Ne yapabiliriz? Aslında çok basit bir çözüm yolu var ama biraz üçgeni tabi hatırlamak gerekiyor. O G'yi birleştirirsem merkezden teğete çizilen açı doksan. O D'yi birleştirirsem merkezden teğete çizilen açı doksan. Şimdi burada arkadaşlar çizdiğim her iki kırmızı uzunluğun adları R. Çünkü bunlar yarıçaplar. Aslında soru giderek şekillendi. Gözümün önünde şu anda sadece yorumu kaldı. Bu iki üçgenin iki kenarları oranlı, açıları doksan ve diğer açıları arasında da bir ilinti olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi. Alfa doksan beta. doksan alfa tekrar doksan beta. Alın size benzerlik. Küçük üçgenden başlarsam eğer alfanın karşısında iki, büyük üçgende alfanın karşısında yarıçap olan R. Küçük üçgende beta'nın karşısında R, büyük üçgende beta'nın karşısında on. Bakın R'ler çarpımı, tabi bunlar birbirine eşit. R'ler çarpımı eşitmiş yirmiye. Yani R'miz iki kök beş değil mi? yirmi dışarıya çıkmak için dört çarpı beşi kullanır. iki kök beş. Buradan bir soru daha ekleyebiliriz. <clears throat> Şu biraz daha güzel bir soru gibi. Şunu bir deneyelim. <clears throat> Burası yine teğet. <clears throat> P noktasının çembere en kısa uzaklığını soruyor. Evet, güzel bir soru. Azıcık şöyle büyütelim isterseniz. Burası iyidir. Şimdi arkadaşlar noktanın çembere en kısa uzaklığı. Bu çok fazla anlatılan bir ifade değil. Hemen dokunalım bu duruma. Bir noktanın çembere birçok uzaklığı var. Bakın P B teğet de olsa bir uzaklık çeşidi. Ya da şu çizmiş olduğum kırmızı çizgiyi ya da şöyle kesip geçen şöyle bir çizgi. Bunların hepsi çembere uzaklıktır. En kısasını aramak için arkadaşlar önce bir merkez noktası belirlersiniz. Sonra burayı merkezle birleştirirsiniz.
Şimdi bu merkeze geçmek, merkeze gitmek üzere yola çıkan bu doğrunun çemberi ilk kestiği, mesela şurası T olsun. İlk temas ettiği nokta P T noktası en kısa uzaklıktır. Hazır yeri gelmişken söyleyelim. En uzun uzaklık yine bu doğruyu devam ettiriyorsunuz. İkinci çıkışı olan nokta. O da K olsun. P K da arkadaşlar en uzak uzaklık oluyor. Şu orta noktanın adı da O olsun. Şimdi biz en kısa uzaklığın neresi olduğunu anladık. Bundan bahsediyor. P T'yi istiyor. O zaman tekrar sorunun çözümüne dönelim. Merkezden buraya bir dik çizerim. Bir de buraya çizerim. Bunu P ile birleştirdiğim zaman, bu arada bunun açıortay olduğunu daha önceki konularda bahsetmiştik. Şuralar otuz otuz. Peki otuz var, doksan var, altmış var. Bu durumda arkadaşlar altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısına altı, doksanın karşısına on iki yazabilirim. Ama bitmedi. Yarıçap altı ise burada da yarıçap var. Bu da altı. O zaman on ikiden geriye kalan demin bizim adlandırdığımız o P T çizgisi on iki eksi altı yani altı birimdir. Evet, doğru cevabı böyle bulabiliriz. Böyle örneklendirilebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka soru kalıbına. Hikaye şu: eğer teğetler verilmişse ve bu teğetler bir noktada buluşuyorsa, şimdi bir noktada buluşmayan teğetler var mı diye sorabilirsiniz. Hemen gösterelim bir noktada buluşmayan teğetleri. Şöyle bir çember çizersiniz. Orayı hemen organize edeyim. Şöyle bir çember çizersiniz ve temas etmeyen teğetler çizeriz. Bakın işte paralel teğetlerden bahsediyorum. Bunlar birbirini kesmeyen teğetler. Aksi örnekler de mümkün. Hemen ben soruma geri döneyim. Özelliğime geri döneyim. Birbirini kesiyorsa arkadaşlar bu teğetler bir noktada buluşuyorsa işte bu uzaklıklar birbirlerine eşit olmak zorunda. Demin anlatmaya çalıştığım merkezle bu noktanın birleştiği yerde buralarda açıortay olmak zorundadır. Hemen geçelim sorusuna. Şimdi burası temas ediyor. Teğet. Burası temas ediyor. Teğet. O zaman bu x ise bu da x. Başka bir uzunluk var mı elimde? A B sekiz birimmiş. O zaman burası sekiz eksi x. Çünkü tamamı sekiz. E buralar da temas ediyor teğet. O zaman buraya da sekiz eksi x yazarım. Devam etmek istiyorum. B C on beş birim. Şimdi buranın tamamı on beş ise sekiz eksi x'i çıkmışsa on beşten burayı çıkartırsam D C'yi bulurum sanırım. D C için on beş eksi sekiz eksi x. Paranteze dikkat ediyoruz değil mi? sekiz eksi x bir bütün. İçeriye eksiyi dağıtırsam burası eksi, burası artı olacaktır. O zaman on beşten sekiz çıkartırsam yedi. Artı da x geldi. yedi artı x. Peki bunlar yine teğet durumundalar. Buraya yine yedi artı x yazmam gerekiyor. Ve son olarak A C on üç birim.
Burası on üç. İyi de ben burayı yedi artı iki x diye biliyorum zaten. O zaman yedi artı iki x eşittir on üç. yediyi bu tarafa alırsam iki x eşittir altı ve x eşittir üç bulunur. Ama yine kontrol edelim. Son olarak x sorulmuş. Evet, x eşittir üç diyebiliriz. Güzel bir örnek çeşidiydi yine. Şimdi şöyle birkaç örnekten daha bahsedecek olursak burada mesela şundan bahsedilebilir. Burada arkadaşlar A D on dokuz birim demiş. Hemen bakalım. Burası on dokuz. O zaman arkadaşlar burası da on dokuz. Çünkü bunların her ikisi birden çembere teğet doğrular. Yalnız her zaman böyle büyük doğrularla uğraşmayacağız. Bazen oradaki minik küçük doğrulara da küçük teğetlere de dikkat etmemiz gerekebilir. Hemen farklı renkli bir kalemle değerlendirelim. Bakın E C ve C F de teğet doğruları arkadaşlar. Yani buraya A dersem bu da A. Aynı şekilde D B ve F B de teğet doğruları. Buraya B dersem burası da B. Tabi haliyle burasının tamamı on dokuz. E C kısmı A ise buraya on dokuz eksi A. Yine A D'nin tamamı on dokuz, D B kısmı B ise buraya da on dokuz eksi B dersem. Şimdi bizden istenen şeye bakalım. Çevre A B C, yani bu üçgenin çevresini istiyoruz. E toplayalım. on dokuz eksi A. on dokuz eksi A. Artı A artı on dokuz eksi B. Şundan bahsediyorum. Artı B. Gördüğüm bütün uzunluklar bunlar. Peki A'lar birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. İşte size çevre otuz sekiz birim. Böyle söylenebilir arkadaşlar. Bir de bundan bahsedelim. Yine güzel bir soru kalıbı. Hızlıca hemen gördüğüm şeyleri söylemek istiyorum. Bunlar teğet noktalar. Bu onsa bu da on. Devam ediyorum. Bunlar teğet noktalar. Bakın şu çember devam etseydi teğetliği görünüyordu. Bu iki ise bu da iki. Peki nasıl bir doğru ki bu? Şöyle bir dik çizdiğim zaman dik üçgene beni yönlendirsin. Hemen ikiyi kopardım. Şuraya bir sekiz bıraktık arkadaşlar. Bakın şimdi. on iki, sekiz. Buradan bir Pisagor yapmamız gerekiyor. Şuraya iki R dersem, hatta iki R demeyeyim de K diyelim. Çünkü ikinin katını almakla uğraşmayalım şimdi. K. K'nın karesi. Pisagor kuralları gereği. Artı sekizin karesi eşittir on ikinin karesi olan yüz kırk dörde. altmışı bu tarafa atarsam K'nın karesi eşittir seksen. seksen dışarıya arkadaşlar dört kök beş diye çıkar. Çünkü on altı çarpı beştir. O da dört kök beş olur. Yani K dört kök beş. Biz şu anda neyi bulduk? Hemen söyleyelim. Biz çapı bulduk. Bizden istenen şey A O yani yarıçap. O zaman bulduğunuz sonucu da ikiye bölerseniz yarıçap iki kök beş olur. Evet, güzel bir soru daha geride kaldı.